오늘부터 나나나 Bitch 나는 solo. Bitch 나는 solo.
Alo.
Alo.
Ay teyze nasılsın?
İyiyim kızım ben, sen nasılsın?
Ben de iyiyim teyze. Ne için aramıştın?
Ya kızım ben bizim kızı sana bırakacağım da müsait misin diye. He? Kredi kartımla da çektim. Nerede suda geçiyor?
Aa, yapma artık ya.
Roblox'a gir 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 gir. Roblox'a gir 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 gir.
Evime gitmeliyim artık ya. Uf, otobüs gelecek mi ya? Ay, otobüste 2 saat bekleyemem ki ben. Of.
Bip bip. Kızım geliyor musun?
Aa, geliyorum geliyorum.
Kapı arka tarafta ha, haberin olsun.
Aa, tamam.
Gel hadi yavrum. Ah bir kız daha geldi. Öğrencin mi?
Ha, evet kendisi benim öğrencim. Elif ismi.
Tamam kızım şöyle seni evine götüreyim hemen.
Merhaba Elif'ciğim. Merhaba.
Şuradan gitsem olur mu?
Tabii ki de. Ben de o sırada camdan falan bakayım.
Tamam kızım hadi gidiyorum o zaman.
Ha, evet efendim. Ay, öğrencimizi ilk önce bırakalım demiştim.
He, bıraktım bıraktım merak etme sen. Şuradan gidelim hemen.
Hmm. Ha, merhabalar.
Merhaba.
Ha, geliyoruz efendim.
Tamam.
Bakın şu yukarıdan çıkın.
Yukarıda mı?
Evet.
Tamam ne renk? Şuradaki normal renk olan mı?
Evet normal renk olan.
Tamam. Şurada indirmem lazım şeyde. Burada. Çünkü burası. Dur kapıya doğru yaslansa benim kızım soldan. Böyle bir döneyim.
Ay. Ay daha iş evde sınav hazırlamam gerekiyor çocuklar için ya. Birazcık daha hızlı olabilir miyiz acaba?
Geldik.
Ben öğretmenim de.
Tamam. Yavrum, oğlum sen de ineceksin mi? Yok amca beni başka bir yere bırak. Tamam.
Ay. Ay ezeceksiniz efendim beni.
Kızım görüşürüz, iyi günler.
İyi günler. Ay, evim burada. Sonunda geldim. Uf. Allah'ım ya.
Hanımefendi çekilin.
Allah'ım. Anahtarım da şurada. Hemen açmalıyım. Kapıyı da açtım sonunda. Üf, neyse birazdan artık eve girince kapatırım ya. İlk önce bir evin kapısını da açayım da. Ay sonunda eve girebildim ya. Ay. Ay vallahi hemen şuradan gideyim de bari üstümü falan giyineyim. Ah, üstümü de giyindim sonunda. Hadi bakalım birazcık keyif yapma saati. Ay. Oh, şuradan ellerimi yıkayayım ve birazcık kendime kahve hazırlayayım bari. Çok fazla yoruldum bugün ya.
Kahvemi de hazırladım sonunda. Uy, dökmeyeyim de bari. Dökmemek çok zor ya. Kahvem de ne kadar da güzel olmuş. Ay en sevdiğim kanal. <laughs> Ay çok seviyorum bu hayvanı ya. <laughs> Ay bayılıyorum ya. Of, çok güzel.
Run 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 run.
Ay, ne oluyor ya?
Bip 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 bip.
Ay kim aramış ya? Aa! Ya teyzem aramış. Hemen açayım. Hemen bakıyorum. Heh, alo.
Alo.
Ay teyze nasılsın?
İyiyim kızım ben. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim teyze. Ne için aramıştın?
Ya kızım ben bizim kızı sana bırakacağım da müsait misin diye.
Evet müsaitim de benim yarın okulum var.
Tamam kızım ama yani bizim de çok ihtiyacımız var.
Nasıl yapsak? Tamam o zaman o kendisi evde durabilir mi?
Valla durar.
Ya, yaramazlık yapmaz değil mi? Çünkü kendisini 4 yılda bir ilk defa görüyorum. En son küçüklüğünde görmüştüm.
Yok. Yok yapmaz. Hiçbir şey yapmaz kızım o.
Ha iyi o zaman. Tamam gelsin.
Tamam kızım gönderiyorum.
Tamam gönderin siz.
Tamam bay bay.
Ay birazcık telefona bakayım ya. Ay. Ay. Nerede kaldı bu kız ya?
Anneciğim bay bay. Kızım yaramazlık yapma sakın tamam mı? Tamam anne.
Ay dışarıdan sesler geliyor.
Ding dong. Ding dong.
Aha gelmiş.
Tık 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 tık. Tık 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 tık.
Allah'ım yarabbim.
Ding dong ding dong ding dong ding dong.
Geldim geldim.
Tık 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 tık. Ding dong ding dong ding dong.
Tamam tamam geldim.
Teyze kapıyı aç.
Ay teyze mi? Ay, tamam hadi açıyorum. Ah girdin içeri rahatladın mı?
Evet.
İyi bari. Hadi gel.
Çekil önümden.
Ay ne oluyor ya?
Of. No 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 no. Şu dolaba bakayım ne varmış.
Hey buraya gelir misin?
Aa, aa bu ne?
Hayır onlar benim çocuklarıma hazırladığım sınav kağıtları.
Şurada bir karalayayım şunu.
<gasps>
Al.
Ya! Aman tanrım hayır ya olamaz.
Bak al.
Aa!
<laughs>
Olamaz. Ne yaptın sen?
Ya bir sus.
Of ya.
Ben yukarıda uyuyacağım.
İyi git uyu.
He, kredi kartımla da çektim. Şuradan bir de bir bakayım hangi tablet mümkün. Heh, bu tablet güzel. Şundan bir kredi kartından çekeyim. Tamam. Şimdi gelir o. Değil mi maymuncuk? Hadi gel. Şurada biraz zıplayalım. Yo yo yo. Yuppi yuppi yuppi.
Ay bu sesler ne?
Yuppi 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 yuppi.
Hey!
Ay.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ben bir şey yapmıyorum. Ben bir şey yapmadım.
Bilgisayarın neden açık?
Yok bir şey.
<gasps> Bu ne?
Din don. Din don.
Kapıyı açmaya gitmeliyim hemen.
Alayım şuradan, bırakmışlar buraya.
Ne geldi bakayım?
Yok bir şey ya. Şu benim annem bir şey söylemişti de o geldi.
O ne? Kargo yazıyor onun üstünde.
Oo, mis gibi tablet.
Aa! Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Yine kredi kartından çektim. <laughs>
Aa, telefonum çalıyor. Ay, kim aramış ya? Alo?
Alo, merhabalar.
Merhabalar, siz kimsiniz?
Ya ben bankadan arıyorum.
Evet efendim.
Şimdi 10.000 dolarlık bir tablet alınmış.
Ne?
İşte o tabletten yüzünden evinize haciz gelebilir. Onun için hemen ödeme yapılmış zaten. Bankaya gelin ve biraz para vardı banka yerinizde. Onları artık biz kendimize alıyoruz.
Ne?
Evet hanımefendi, yapacak bir şeyimiz yok.
Ne yapmam gerekiyor efendim?
Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Biz zaten bankamatiğe ya da gelmeyin. Telefondan biz sizin paralarınızı alırız. 2000 dolar varmış. Onu alacağız. Ondan sonra size geriye 1000 dolar vereceğiz.
Aman tanrım, bu ne böyle? Uf, seni geberteceğim kızım.
Sus dedim sana. Roblox'a gir, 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 gir. Roblox'a gir, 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 gir.
Efendim elimi kapatmam gerekiyor. Çok özür dilerim.
İyi günler.
Çabuk buraya gel. Buraya gel.
Bırak.
Neredesin?
Anne.
Of. Sen görürsün. Bugün sen dışarıda yatacaksın.
<laughs> Sus.
Kapıyı da kilitleyeyim.
Sus. Ben eve girerim ki. <laughs>
Kapıyı da kilitleyeyim. Çık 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 çık.
Aa, kapıyı dedi bu. Neyse.
Ha? Vallahi.
Kendini akıllı sanıyor bu. Ben eve girerim ki.
Oh, vallahi.
Burada bir tane merdiven buldum. Ben çıkayım. Ay, merdiveni biraz daha yakına çekeyim. Heh, oldu. Ay, Allah, ne yaptım ben, çatıya çıktım. Hı.
İndim. Oh. Şuradan bu tableti alayım. Şuradan bir oyun da oynayayım. Roblox'a gireyim. Ay, dur Adopt Me'ye gireyim. Şuradan ay yok yok. İlk baş şey çekeyim. Robux çekeyim. 1100 Robux, 1100 Robux, 1100 Robux. Hepsi 500 lira zaten. 500, 500 daha 1000, bir 500 daha 1500 tamam. Bunu yaptım.
Dışarıdan bir sesler mi geliyor sanki ya?
Saklanayım hemen. Saklan, saklan, saklan.
Ay.
Buraya saklan.
Ah, kapıyı da açtım. Allah Allah. Aa, orada birisi mi gördüm ben?
Ya da kaç, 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 kaç.
Allah Allah.
Şunun evine bakayım. Evine giremiyor ya. Manyak mı ne bu kız? Pencereden bakıyorum zaten.
Allah Allah. Arka bahçede birisi. Aa! Kızım senin burada ne işin var? Nasıl geldin? Nasıl geldin kız?
Evin kapısını da açmıştı. Hemen eve girmem lazım.
Aa, hayır.
Oo, kilitli. Çıkıp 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 çıkıp. Ben bir şey yapmadım ama bu sefer.
Aç şu kapıyı.
Bu sefer bir şey yapmadım zaten.
Ah, kapı açıldı. Çabuk buraya gel.
Yapmadım bir şey.
Ne yaptın?
Sen şimdi görürsün. Şu suyu bir alayım.
Buraya gel.
<laughs> Gel gel. <laughs> Üzerinden de su dökeyim. Şu. <laughs>
Aa, yapma artık ya. <laughs>
Ezik. Oo, burada günlüğünü de buldum. Okuyayım.
Günlüğümü sakın okuma.
Ya ilk birinci sayfadan başlıyorum. Git git.
Ya.
Git. Alamıyorsun git.
Buraya gel.
Şuradan hemen kaçayım, kapıyı da kilitleyeyim yüzüne. Kapı kilitler. Çık çık.
Ya.
<laughs> Canım sevgilim, seni çok seviyorum. Ama geçen gün birisine aşık oldum. Ama sen varsın diye ona bir şey diyemedim. Seni çok seviyorum. Aşkım bir tanem bebeğim. Sevgilin İpek. Ana bu ne lan? Burada sevgilisi varmış. <laughs> Şuradan biraz edeyim. Seni çok seviyorum. Günlüğünü okuyorum. Ne kadar da manyaksın. Hiçbir şeyin farkında değilsin. Seni çok seviyorum.
Ne oluyor be?
Sevgilini biliyorum. Annene söyleyeceğim.
Eyvah.
<laughs> Kredi kartından para çektim. Robux'ları aldım. 1500 lira tuttu.
Aa!
Hepsini ödeyeceğim. Kredi kartından tablet aldım. Seni o kadar çok seviyorum ki. Ne kadar nazlı birisisin. Ağlayıp ağlayıp duruyorsun. Kızıp kızıp duruyorsun. Seni çok seviyorum. Sen beni seviyorsun. Paralarını çalıyorum. <laughs>
Buraya gel. Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Senin saçını başını yolarım.
Al sana, al sana, al sana, al sana, al. Al sana, al sana, al sana, al, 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 al. Dur bak şimdi sana ben neler neler yapacağım kızım. Kafa at şuna, kafa at, kafa at, kafa at, kafa, kafa. Kafa at, kafa at, kafa. Al sana, al sana. Vi, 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 vi. Gördün gününe kızım sen. <laughs> Aa, alkış. Alkış. Ben bir şey yapmadım ki. Al sana, al, al. Hemen şuradan bir kaçayım hemen şunu.
Hey buraya gel. Nereye gittiğini sanıyorsun sen? <laughs>